Nereye geldik sayın seyirciler? Biricik eşimi dükkanına geldik. Burası çocuk yuvası gibi bir şey diyelim. İşte çocuklar doğum günleri genellikle kutluyorlar. Böyle bir dükkan. Tek katlı. 200 metrekare falan var herhalde. 200 metrekare. Burayı devletten kiralamıştık. Devletten kiraladığınız zaman ucuz oluyor yani. Devletten kiraladığınız zaman. Burada ayakkabılarını falan çıkarıyorlar. Ayakkabılarını falan. Tu jest mocno filan brak chwila. To, to, no, to wszystko, To wszystko ściągamy. A to ściągamy? nie tak, z tyłu. się, lepszy, się, świętym się. Dziewczyny w ogóle pracują, tak? Nie, nie. Nie obijamy się. Nie, nie Ja już ja że w pracy. To było tak. İşte böyle. Çocuklar genellikle 4, 5, 6, 7, 8. işte bu da doğum günleri kutluyorlar. Doğum gününü kutluyorlar. Olay bu. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.